Bu maratonda su istasyonu yok. Çünkü bardaklarda su yerine şarap var. Karşınızda dünyanın en kafa yarışı Fransa'daki Marathon du Médoc, yani Medoc Maratonu. Burada kimse rekor kırayım diye koşmuyor. Zaten spor kıyafetiyle gelirseniz herkes size garip bakar. Çünkü kural belli. Çılgın bir kostüm giymek zorunlu. Parkur boyunca tam 23 farklı şatoda şarap tadım molası veriliyor. Ama delilik asıl son kilometrelerde başlıyor. Normalde bir maratonun 38. kilometresinde tükeniriz. Burada 38. kilometrede önünüze tepsilerle taze istiridye geliyor. Doydum diyemezsiniz. Çünkü 39. kilometrede mangallar yanıyor ve biftek partisi başlıyor. Üstüne peynir ve dondurmada cilası. Peki hem koşup hem içip hem tıka basa yiyip birinci olan kişiye ödül olarak ne veriliyor? Şampiyon kürsüde bir teraziye çıkıyor ve kendi ağırlığınca en kaliteli şaraplardan hediye ediliyor. Alkol testinden geçmenin imkansız olduğu tek spor organizasyonu bu olabilir. Biz buraya gitsek kesin 10. kilometrede sızar kalırız dediğin arkadaşını yoruma etiketlemeyi, paylaşmayı ve bunun gibi ilginç yarışlardan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutma.